Merhaba arkadaşlar, ben mini C R oyuncusu. Bugün sizlerle bu yeşil butonla hangi deste gelirse o destelerle maç kazanacağız. Hadi bakalım ilk destemizi bakalım. İlk destemiz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar maça başlamadan önce şöyle klanımıza katılırsanız sevinirim. Klanımızda böyle kişiler var. Ve klanımıza girdiğinizde, girdiğinizde klan savaşı yapmayı unutmayınız lütfen. Haydi o zaman maça başlayalım. Şuradan şöyle bir atalım. Şuradan şunu atalım. Arkadaşlar şu bunu engelleyelim. Şuradan şunu atalım arkadaşlar. Şu, şöyle dondur. Şöyle dondu. Şunu şöyle atalım. Şuraya şöyle bir zehir atak, şuradaki kuleyi alalım. Barbar varili atalım arkadaşlar. Şimdi duvar yıkıcılar atma zamanı. Şimdi hangimizin ilk kulesi gidecek? Ben onun kulesini alacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kötü oynuyorsam yani lütfen kötü yorumlar yapmayın. Şöyle yatalım. Ondan sonra bir havadan atalım.
Şunu atarsak hadi şövalye bir koşsun. Hayır tüh be, ama yine de kuleyi aldık, güzel. Kuleyi almak da bir başarı. Arkadaşlar sesim kötü, kötü geliyorsa üzgünüm. <clears throat> Ee, şuradan bir zehir atalım. O, şunu şöyle atalım. Bir kıvılcım atsam olur mu acaba ya? Neyse bir kıvılcım atalım. Sonra şu... Ha, kıvılcım aşağı attılar. Şuraya bir zehir atalım. Hmm, kraliyet domuzları atalım. Arkadaşlar arka... Arkadaşlar arkada kardeşimin sesi geliyor olabilir. Bu desteğiyle bu maçı yendik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak yeni deste yapalım. O, güzel deste. Şimdi arkadaşlar, aha gelin arkadaşlar şunu ilk önce bir açalım. Gelin arkadaşlar yeni maçımıza başlayalım. Önceki maçta iyiydi destemiz. Bakalım bu desteğiyle oynayabileceğiz mi? Şöyle barbar varili atalım. Valkür'ün canını yine de indirdi. Atalım. Mezar taşı atalım. Ha, bu bizim kalemizi aldı. Sanırım bu şeyle yenileceğiz gibi arkadaşlar. Bu maçta.
Şimdi bu maç yenileceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar ya. <clears throat> Bakalım. Mega Minyon atalım. Tabi hangisi daha önce olur? <clears throat> Hmm, atalım. Keşke benim destede de cadı olsaydı ya. Şunu şu barbar varıyla atalım. Kraliyet hayaleti atalım. Şunu şuradan yapalım. Oo, adam roket attı. Arkadaşlar bu maç kaybettik. İyi oyundu diyelim. Şimdi arkadaşlar yeni destemizi yapalım. Yeni destemiz böyle. Dur şunları gönderelim. Arkadaşlar biraz uzun sürüyor ama sizin için uzun sürüyor olabilir ama şunları güçlendireyim ki maç esnasında daha iyi olsunlar. Hadi arkadaşlar o zaman yeni maçımıza başlayalım.
Arkadaşlar e, öncekinde yenildim de. Siz benim yenilmemi izlemesiniz diye kestim oradan. Arkadaşlar yeni destemizi yapalım. Yeni destemiz böyle. Savaşalım. Hmm. Ne yapabilirim ki? Şu top atalım. Deprem. Şifacı atalım. Şifacının üstüne şöyle mega minyon olur mu? Olur, hadi atalım arkadaşlar. <clears throat> Ee, şimdi arkadaşlar şunu atalım. Arkadaşlar bu deste kötü geldi ya. Biraz da iyi karakterler olsa oynarım da şu an oynayamıyorum, baksana. Baksanıza. Arkadaşlar ya böyle kötü desteler çıkıyor. Bilmiyorum, önceki turdaki güzeldi ama bu kötü geldi ya. Bunu oynayamıyorum. Arkadaşlar bu maçta yenildim sanırım. Adam yenecek, ben onun kulesine bile hasar veremedim arkadaşlar.
Şöyle oklar atalım diyecektim. Adam iki kulemizi de aldı. Şöyle sonra yapalım diyecektim. Adam bir kulesine de alamadık, tüh be. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni video gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.